Görüşlerini aldık. Şimdi turizmle devam ediyoruz. Yine Türkiye Seyahat Acenteleri Birliği Yönetim Kurulu üyesi Ali Bilir bizlerle birlikte. Ali Bey, e, turizm konuşacağız. iki bin on dokuz yılında aslında hedefler e, ve rakamlar da e, beklentiler çok yüksek. Bununla ilgili bir haberimiz var. E, izleyelim, ardından yorumlarınızı alacağım. Dünyanın en büyük turizm şirketlerinden T U İ, geçen yıllardaki hızlı düşüşün ardından yükselişe geçen Türkiye turizminde iki bin on dokuzda rekor beklentilerini belirtti.
Turizm devi T U İ'nin Almanya bölümünden yapılan açıklamada Türkiye'ye ziyaretlerde bu yıl patlama yaşanacağı öngörüldü. Bununla birlikte tatil bölgelerine olan uçuşlarda artan talebe rağmen fiyatlarda önemli bir artışın yaşanmayacağının beklendiği vurgulandı. Türkiye turizmi terör saldırılarıyla ardından yaşanan siyasi ve diplomatik krizler nedeniyle son yıllarda önemli kayıplara uğramıştı. Türkiye'nin tüm zamanların en iyi yılını yaşamaya çok yaklaştığı ifadesinin yer aldığı açıklamada T U İ, aynı zamanda Türkiye'nin fiyat hizmet kalitesi ilişkisinde rakipsiz olduğunu belirtti. Turistler kişi başına haftalık bin euroya yüksek kalitede oda, yiyecek, içecek ve hizmet satın alabiliyor.
Evet, turizmle devam ediyoruz. Yine e, aslında aranın öncesinde e, otellerin kalitesi, hizmet kalitesinden bahsediyoruz. Haberimizle de ilişkili olan konu aslında buradaki hizmeti arttırıp, kaliteyi arttırıp e, turistin e, harcamasını da arttırmak. Öyle değil mi? Önemli olan bir konu Ali Bey.
Evet, bizim ülkemizde her şey dahil sistemi hem iç turizmde hem de dışarıdan gelen turiz, turistler için geçerli olan bir sistem. Özellikle deniz, kum, güneş e, mantığıyla hareket eden tesisler için. İşte T U İ'nin de açıkladığı gibi e, ülkemiz çok tercih edilen bir yer. E, ne dediler işte? E, hizmet kalitesi ve fiyat.
Hı hı.
E, fiyat tercih ettikleri bir şey. Tabii iki bin on sekiz yılında dövizin de artmış olması e, bu talebi artırdı ülkemiz için. Biz e, şu anda işte sekiz yüz dolar, yedi yüz elli sekiz yüz e, bareminde bir e, kişi başı turizm geliri var. Yani dolar anlamında. Bunu e, binlerin üzerine çıkartmak lazım. Deniz, gün, e, kum, güneş bunu çok çıkartmaz bakıldığı zaman. Bu az önce de bahsetmiş olduğumuz gibi on ikiye yaydığımız zaman biz turizmi, işte golf turizmi, gastronomi turizmi, e, MICE dediğimiz e, kongre, incentive e, turizmi, spor turizmi, bunlarla birlikte biz kültür turizmi, kayak turizmi, bunlarla birlikte bu rakamı binlerin üzerine çıkarttığımız zaman işte şunu söyleyebiliriz.
Kongre turizmi.
yetmiş milyon turist, yetmiş milyar dolar gelir. Hı hı. Bunu konuşabiliriz. Şu anda sayının rakam biraz altında devam ediyor. Ülkemiz, biz geçtiğimiz e, Aralık ayında e, Bulgaristan'da bir program e, oldu. Bir e, karşılıklı bir işbirliği e, anlaşmamız oldu Bulgaristan'la. Bulgaristan Turizm Bakanı bize şu, direkt olarak şunu e, istedi bizden, Seyahat Ajantaları Birliği'nden ve bakanlığımızdan. Siz bu işi çok iyi yapıyorsunuz. Bizim e, ülkemizde hizmet verenlere de bunun eğitimini verir misiniz? Biz ülkenize göndersek sizin bu işi nasıl yaptığınızı öğrenseler olur mu diye böyle bir talepte bulundu. Biz de tabii ki dedik. Yani biz böyle bu aşamaya gelmiş bir ülkeyiz. Ancak şehirlerimiz, şehirlerimizde hizmet verenler, daha e, alt hizmetleri verenler henüz bu e, aşamaya gelmiş değil. İşte biz burada ulaşım sektöründe, restoran sektöründe, otel sektöründe, e, şehirleri, kentleri yöneten idareciler e, düzeyinde herkesin turizmi çok iyi anlaması lazım. Bu algıyı çok iyi oluşturması lazım. E, bir örnek verebiliriz bakın. E, bizim bir şehrimize e, bir e, beş bin kişinin çalışacak olduğu bir fabrikayı yapmaktan o şehire elli bin tane turist getirmek daha katkı sunar, daha fayda sağlar. Yani bunu oturtmamız lazım ülkemizde, bu algıyı oturtmamız lazım. Dolayısıyla bu anlamda şehirlerimizi yönetenlere de çok fazla iş düşüyor. Yani sadece yerel halkı değil, dışarıdan gelecek olan turistin, halkın da bu şehri iyi bulmasını sağlayacak çalışmalar yapması gerekiyor.
Hı hı. Peki turizm çeşitlendirmesinden bahsediyoruz. Evet, sağlık turizmi de olabilir, kongre turizmi olabilir. Tüm bunlardan bahsederken bir anlamda hizmet verenlerin kalitesinden de bahsediyorsak bu ikisinin paralel olması mı gerekiyor Ali Bey? Yani evet, belki her anlamda turizmi bilmesi gerekiyor hizmet verenin ama e, en azından çeşitlendirme konusunda farklı bir yol izlenebilir mi?
Kesinlikle öyle. Tabii biz e, tesis ve hizmet kalitemiz çok iyi diyoruz ama bu anlamda da eksiğimiz var aslında hizmet kalitesi anlamında. Şöyle ki e, üniversitelerimizde e, belki orta öğretim seviyesinden başlayıp orta öğretim, lise ve üniversitede turizmle ilgili, hizmet sektörüyle ilgili e, bölümlerin açılması ve çoğalması gerekiyor. Şu anda bizim e, sektörümüz, yani otelcilik sektörü ve seyahat ajantalığı sektöründe çok ciddi anlamda bir istihdam eksikliğimiz var.
Hı hı.
Yani bizim ofislerimizde maden mühendisi, işte işletme mühendisi kişiler çalışıyor. Yani e, jeofizik mühendisi insanlar çalışıyor. İstiyoruz ki turizm sektöründe, turizm sektörü için eğitim görmüş olan kişiler çalışsın.
Hı hı.
Bu anlamda eksiğimiz var. Üniversitelerimiz ve eğitim kurumlarımızda bu anlamda görev düşüyor.
Hı hı. Otellerden de bahsettiniz. E, üç yıldızlı otelleri de görüyoruz e, son yatırımlarda. Beş yıldızlı oteller, butik oteller. E, turist açısından, yabancı turist açısından yani aslında e, onları dışarı e, çıkarmak mıdır konu yoksa e, komple e, her şey dahil oteller mi? Buradaki ağırlık ne düzeyde? Aslında turisti çık- dışarı çıkarmak ve alışveriş e, yaptırmak da bir anlamda önemli değil mi?
Tabii ki şöyle, hep şunu söyledik. Deniz, kum, güneş, yani Antalya bölgemize ve kıyı Akdeniz e, çanağına gelen, bu diğer ülkeler için de e, geçerli ama ülkemizde her şey dahil sistemi tercih edilen sebeplerden birisi.
Hı hı.
Hı hı. Şöyle ki, e, işte üç yıldızlı, dört yıldızlı ya da butik oteller ya da işte e, özel izin belgeli işte belediye e, ruhsatlı oteller vesaire, genelde şöyle şeyler konuşulur. Ülkemize gelen turist e, işte kaliteli turist değil. Ya bir insanın ya da bir paranın kaliteli olup olmadığının ayrımı nasıl yapılıyor? Ben bunu yıllardan beri düşünüyorum. Çözemedim. Yani biz e, Seyahat Ajantaları Birliği yöneticileri olarak da biz bunu çözemedik. E, paranın e, kalitesi diye bir şey yoktur. Yani e, beş T L'de beş dolar da bugün bir şey alabiliyor, e, beş bin dolar da bir şey alabiliyor.
Hı hı.
Dolayısıyla e, bizim beş yıldızlı otellerimizin, dört yıldızlı otellerimizin, üç yıldızlı otellerimizin hepsinin alıcısı var.
Hı hı.
Hem yerli anlamda hem yabancı anlamında. Daha lüks, daha konforlu ya da işte daha farklı farklı hizmetleri almak isteyenler beş yıldızlı ve daha pahalısını tercih ediyor.
Hı hı.
Öbür taraftan da oda kahvaltı ya da oda konaklama şeklinde yapmak isteyenler de zamanı dışarıda şehirde geçiriyor ya da diğer hizmetlerini kendisi karşılıyor. Yani bunun bir ayrımı yok. Önemli olan biz hangi düzeyde olursa olsun hizmeti iyi sunalım, e, tesislerimizi temiz ve e, leziz olarak sunalım, gastronomimizi iyi sunalım, e, iyi davranalım. Onlar e, ailemizden birisiymiş gibi e, hizmet edelim. E, gerisi zaten çoğalacaktır.
Hı hı.
İstanbul'a gelen on iki buçuk milyon turist her şey dahil gelmiyor neticede.
Hı hı.
İstanbul'un tarihi, kültürü, sanatı için geliyor. İstanbul'u görmek için geliyor. Yani İstanbul yok başka bir şehir yok başka bir yerde. Yani Avrupa ile Asya'yı birbirine bağlayan e, bizim yılbaşı İstanbul Taksim Otelleri, Talim Otelleri yüzde yüze yakın bir dolulukla geçirdi. E, biz yine bir televizyon programında konuştuk bunu. Ya bizde de Taksim Meydanı'nda ya da İstanbul'da bir yılbaşı kutlaması yapmıyoruz. Niye geliyor bu? E, yani bunun tek bir sebep için bile gelinebilir. İnsanlar e, yeni yıla, e, yeni bir yıla e, iki kıtayı görerek içinde gelmiş olabilir. Yani İstanbul için çok sebep var.
Hı hı. Sebep çok diyorsunuz, evet. Ee, peki yurt dışına baktığımız zaman, evet, e, yerli turistin son zamanlarda aslında e, dövizdeki dalgalanmayla birlikte yurt dışı talepleri birazcık azalmıştı ama yine orada bir yüzde otuzluk bir artış gözlemleniyor. Bu anlamdaki yurt dışı talepleri nasıl?
Bu tabii ekonomiyle alakalı olan bir şey.
Hı hı.
İnsanların ekonomisi düzeldikçe yaşam şekilleri ve seyahat alışkanlıkları değişmeye başlar. Ee, şöyle değerlendirebiliriz. Yurt dışından gelen turistleri ihracat, yurt dışına giden Türk vatandaşlarını da ithalat gibi değerlendirebiliriz. Dövizin artması biraz yavaşlatmıştı bunu ama yine özellikle Türk vatandaşlarımızın e, Avrupa ülkeleri, Orta Avrupa ülkeleri, komşu ülkelerimiz ve vizesiz ülkeleri e, tercih ettiklerini görüyoruz.
Hı hı. Hı hı.
E, bu bizim ülke insanlarımızın da bütün dünyayı gezmesi gerekir. Bütün her yeri görmesi gerekir. Çünkü seyahat sadece tatilden ibaret değil.
Hı hı.
E, tatil aslında insan faktöründe birçok şeyi kendi içinde barındırıyor. Bir defa sizin e, kendinizle baş başa kalmanız, sevdiklerinizle baş başa kalmanız, kendinizi dinlemeniz, e, birçok şeyden uzaklaşmanız, e, ruhsal halinizin iyi olmasını sağlayan en önemli faktörlerden birisi.
Hı hı. Hı hı.
E, Ben mesela gezen birisi, gerek işim olarak, gerek de seyahati seven birisi olarak, gezen birisi olarak bana hep şunu soruyorlar. Ya işte evet gezmişsin ama e, iyi de para harcamışsındır bu işe. Bu böyle değil aslında. Ben gezmiş olduğum ülkelerin birçoğunu, ben mesela ülkemde üç dört tane vilayet hariç yetmiş sekiz tane vilayeti gezdim. Yani bu para gerektiren şeyler değil aslında baktığı zaman. Siz isterseniz bu olabilen bir şey. E, gezmek, başka insanları görmek, başka, başka milletlerin yaşam tarzlarını görmek, ülkemiz içerisinde bile İstanbul'dan kalkın ya da Ankara'dan kalkın, e, bir iki yüz üç yüz kilometre öbür tarafa gidin, yaşam tarzlarının değiştiğini, farklılaştığını göreceksiniz. İnsanların yeme içme, giyim kuşamlarının farklılaştığını göreceksiniz. Bu sizin, bunların hepsi size bir şeyler katıyor, yaşamınıza bir şeyler katıyor, insanlara bakışınızı değiştiriyor. Bu anlamda yani
Hatta bir kitabınız da var. Ee, tabii onu da göstermek istiyorum izleyicilerimize. Başka yerler, farklı mekanlar geziyorum diye. Ee, bu kitapta e, bir sürü ülke var, e, değil mi Ali Bey?
evet, bu benim ilk e, gezmiş olduğum otuz ülkeyi e, kapsayan bir kitap. Yaklaşık iki yüzün üzerinde işte şehirler vardır bu kitapta. E, bu, benim bu e, geziye başladığım zaman işte bir gün bir gezi kitabı çıkartırım maksadıyla yapmış olduğum bir şey değildi. Sadece gezdiğimden beri yaklaşık işte yirmi yirmi beş yıl önce gezmeye başladığım zaman almış olduğum notları bir araya getirdim, toparladım.
Evet.
Evet, güzel oldu. Yani e, ben de mutlu oluyorum mesela bu kitapla ilgili. İşte insanlarla paylaşırken mutlu oluyorum. E, kitapçı raflarında görünce mutlu oluyorum. E, ne vardır bu kitapta? Mesela işte e, Kenya'ya gideceksiniz, Nairobi'ye gideceksiniz. İşte orada hangi otelde kalırsınız, hangi restoranda yemek yersiniz değil bu kitaptaki anlatılan. İşte oradaki biraz benim duygularım, düşüncelerim, oradaki insanların yaşam tarzları, olaylar, e, insanların kendi e, dünyasında nelerin olup olmadığını biraz işlemiş olduğum bir kitap. Yani böyle bir kitap reklamı gibi oldu ama
<laughs> E, bu anlamda siz evet başka yerler, yurt dışı gezileri burada anlatıyorsunuz bu kitaba. E, mutlaka e, Türkiye'de de böyle kitapların tanıtımın sonuçta bir parçası değil mi Ali Bey? E, bu anlamda da kitapların olması gerekiyor. E, neler yapılıyor, çalışmalar neler?
bunlar çok önemli bir şey. Kitabımız gerçi Türkçe ama örneğin ben e, bu kitap çıktıktan sonra yaklaşık bir dört beş e, farklı ülkeden misafirlerimiz geldi, gelmişti Seyahat Ajantaları Birliği'mize. Kendi ülkelerini gösterdim kitapta. Bakın sizin ülkenize ben birkaç defa gelmiştim. Bu şehirleri, bu şehirleri anlatmıştım.
Evet.
Bu yemekleriniz var, şurada şunlar var, bunlar. Ya o insanların gözündeki yani o hissettikleri o anki mutluluklarını yani görürseniz ancak o algıyı oluşturabilirsiniz.
Hı hı.
Bunlar hepsi dostluğu oluşturan, pekiştiren, insanları birbirine yaklaştıran çalışmalar, algılar.
Her sektörden gelen insanları, iş için gelen, tatil için gelene de çok iyi davranmak lazım. Çünkü ben hepsini yaşıyorum, biz de hepsini yaşıyoruz. Siz şöyle düşünün, bir yurt dışına çıktınız, işte Floransa'yı geziyorsunuz. Floransa'da mutsuz bir şekilde ayrılıyorsunuz. Tekrar gitmek istemeyeceksinizdir ya da gitmek isteyene ya ben şöyle şöyle olumsuz şeyler yaşadım diyeceksinizdir.
Hı hı.
Bu, bunlar çok önemli, İletişim çok önemli bir şey.
Evet, şehirlerin tanıtılma, tanıtılmasından bahsediyoruz. İstanbul e, tanıtıldığı zaman sizce hangi unsurlar ön plana çıkması gerekiyor? İstanbul'un tanıtılması açısından neler yapılması gerekli?
İstanbul algısı çok iyi oluşturulması gerekiyor. İstanbul dünyanın en güvenli şehirlerinden birisi. Bunu e, milletler arası araştırmalar açıklıyor. E, ben bundan üç yıl önce e, Gürcistan'ın Tiflis, e, Tiflis'e gitmiştim, e, şehrine gitmiştim.
Hı hı.
Gürcistan deyince, Tiflis deyince açıkçası e, ben de şöyle bir şey oluşmuştu. Ya ne kadar güvenli, işte akşam dışarı çıkılır, gezilir mi?
Hı hı.
İşte gündüz görmüş olduğumuz yerler gece aydınlatmasıyla ya da gece nasıl bir yaşam tarzı vardır diye bunları görmek için dışarı çıkmayı düşünüyorum. Böyle düşüncelerim var kendi içimde. Tabii ikinci seyahatimizin ikinci gününde bizim e, Tiflis Büyükelçimizde bir programımız vardı. Birlikte oturduk. E, bize heyete bilgi veriyor işte Gürcistan hakkında, Tiflis hakkında. Ve şunu söyledi, Tiflis'te dünyanın en güvenli şehri seçildi dedi.
Hı.
Benim oysa ki bir güvenlikle ilgili bir sıkıntım vardı, bir algım vardı. Bir anda her şey değişti. Şimdi ben ülkeme geldikten sonra hep şunu söyledim. Tiflis'e gidebilirsiniz. Tiflis en güvenli yermiş. Biz ülkemizi bu anlamda anlatmamız lazım. İstanbul en güvenli şehirlerden birisi. Biz bundan iki yıl önce çocuklarımla birlikte işte Belçika'dan trene bindik, Paris'e gittik. Paris'te hızlı trenden indik, yani metrodan indik. Yukarı yeryüzüne çıktığımız zaman e, elinde e, ağır silahlı dört beş tane asker bizi karşıladı. Yani bir anda böyle bir korku oluştu. Tabii çocuklarda nasıl bir travma oluştu bilmiyoruz. Durduk yani, bir anda durduk. E, çünkü e, evet e, ülkede bir e, sıkı yönetim dönemiymiş. E, yani böyle karşılaşıyorsunuz. E, Ve e, bizim orada kaldığımız sürece hep o insanları gördük, hep o silahlıları gördük, hep böyle vatandaşa tutuyormuş gibi. Belki tutmuyor ama biz hep onu üzerimize tutuyormuş gibi algıladık. Oysa ki bizim ülkemizde böyle bir şey yok, bunları yaşamıyoruz. Ülkemizin güvenlik algısını çok iyi anlatmamız gerekiyor. İşte bu yüz elli milyon dolarlık e, bütçe kısmında bu da işlenmesi gerekiyor. Sadece böyle işte e, güneşi, işte e, dini mekanları ya da doğayı bunları anlatmak gerekmiyor.
Belirli yerler ön plana çıkıyor.
Algıyı da, algıyı da oluşturmak.
Boğaz'dır, Topkapı'dır, Ayasofya'dır, başka çıkarılacak mutlaka e, önemli yerler var. Mesela onlar neler Ali Bey?
İstanbul, İstanbul yani bizim ülkemizin her biri ayrı bir güzellikte. Örneğin işte e, on iki milyon, on iki bin yıl önceden işte e, çıkan e, Göbekli Tepe insanlık tarihine, dünya tarihine e, yeni bir sayfa açtı.
Hı hı.
E, hala çalışmalar devam ediyor. E, bizim İstanbul iki bin on dokuz yılı Göbekli Tepe e, yılı ilan edildi.
iki bin on dokuzun yıldızı. E,
Şimdi İstanbul e, üç bin yıldan önce e, kurulmuş olan bir şehir. Yani bilinen bu. Bilinmeyen işte belki sekiz bin, dokuz bin yıllara kadar gidecek. Yani böyle bulgular da var aslında bakıldığı zaman İstanbul tarihini araştır, araştırdığımız zaman. Roma gibi, Bizans gibi yedi yüz yıllık Osmanlı İmparatorluğu'nun ev sahipliği yapmış. Dünyaya başkentlik yap-, yapmış bir yer. İstanbul tabii bugün İstanbul turizmi deyince Topkapı, Sultanahmet, Ayasofya ya da işte e, Altınboynuz dediğimiz Haliç bölgesi ilk akla gelen, tarihi, tarihi yarımada ilk akla gelen ama oysa ki İstanbul e, başlı başına e, insanların belki on gün e, tatil yapabileceği, kültür tarihi yapabileceği, sanat tarihi yapabileceği e, bir yer, bir şehir. E, İstanbul'un Boğaziçi'ni gezmek bile iki gün. İşte Yarımada, tarihi Yarımada değil. İstanbul'un İstanbul'a yakın, bu tarihi yerlere yakın semtleri var. Mesela benim yaşadığım Beykoz.
Hı hı.
Yani Beykoz için, Beykoz bile, hatta Beykoz kitabım da var, evet.
Yine bir kitabınız var, evet.
E, Beykoz bile e, turizm açısından belki insanların iki gün, üç gün e, vakit geçirebileceği bir yer. E, Murano Adası'na, yani Venedik'ten, e, Venedik'le eşdeğer zamanda e, Beykoz'da, e, İstanbul'da Beykoz camı, Paşabahçe camı e, üretilmeye başlamış ve dünyaya e, Beykoz'un Çeşmi Bülbülü e, marka olmuş olarak dünyaya yayılmış olan bir şey. Dolayısıyla e, Üsküdar, Kadıköy, e, Zeytinburnu, e, Sarıyer, bunlar e, Beyoğlu, buralar İstanbul'un tarihi mekanları. Yani
Ve buraların markalaşması ön plana çıkacak, değil mi?
bunların her birini e, ayrı ayrı markalaştırmak gerekiyor. Ha, bunu Turizm Bakanlığı mı yapacak? Elbette ki Turizm Bakanlığı yapmayacak. Seyahat Ajantaları Birliği mi yapmayacak? Elbette ki yapmayacak. Ama ne yapacak? Destek verecek, yol gösterecek ve şehirlerimizi yönetenler bu bölgelerini, beldelerini e, turizme kazandırmak için çalışmalar yapacak ki e, fabrika açmasına gerek yok.
Hı hı. Hı.
Zaten para gelecektir.
Peki. Ali Bey, çok teşekkür ederiz verdiğiniz değerli bilgiler için.
Ben teşekkür ediyorum.
Türkiye Seyahat Acenteleri Birliği Yönetim Kurulu üyesi Ali Bilir bizlerle birlikteydi. Turizm konuştuk. Sektörel Bakış'ın sonuna geldik. Bir başka yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.